Herkese merhaba, ben Saadet Yalvaç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benden uzun zamandır istediğiniz haşema bonesi dikimini paylaşacağım. Bu boneyi dikebilmek için en fazla yarım metre kumaşa ihtiyacınız olacak. Ben burada dalgıç kumaş kullandım. Siz tercihinize göre dalgıç ya da senli kumaş kullanabilirsiniz. Şu an boyun açık halini görüyorsunuz. Zaten boynu kapatmak için tek bir parçaya ihtiyacınız olacak. Dilerseniz onu da videonun içerisinde şimdi göstereyim.
Arkadaşlar elimde şu şekilde yarım metre boyunda yüz elli santim eninde dalgıç bir kumaşım var. Şimdi bununla birlikte bone dikeceğiz. Bunun için öncelikle şu eni olan kısmını şu şekilde önüme serdim. Buradan elli iki santim uzunluğunda, şöyle yirmi sekiz santim eninde bir dikdörtgen parça keseceğim. Bu bizim başımızdaki bant kısmı olacak bonenin. Kumaşımızın bu kalan kısmından da bir daire keseceğiz. Bunun için burayı dörde katlıyorum öncelikle. Daha sonra şuradan şöyle on beş santim ölçerek burayı keseceğim. Bu şekilde dairemizi de kestik. Şimdi şuradan da şöyle dört santim eninde on santim uzunluğunda bir parça daha kesiyorum. Bu bizim boneyi büzdüğümüz yerdeki büzgülü kısmı kapatmak için kullanacağımız şu parça olmuş olacak. Şimdi kalan kumaşımdan da boynumuzu kapatabilmek için şöyle otuz santim eninde altmış santim uzunluğunda bir parça daha keseceğim. Kesim işlemimiz bu şekilde artık bitti. Kestiğimiz parçalara yeniden bakacak olursak bu otuz santim eninde altmış santim uzunluğunda boyun kapama parçamız. Bu otuz santim çapında bonemizin üst kısmını kapatacak olan dairemiz. Bu da yirmi sekiz santim eninde elli iki santim uzunluğunda bonemizin baş çevresini saracak olan kısmı olmuş oluyor. Öncelikle bu baş çevresi parçasını dikerek başlayacağız. Bunun için kumaşımızı şöyle yüzü içte kalacak şekilde katlıyoruz ve buradan dikerek birleştiriyoruz.
Şimdi bu diktiğimiz parçayı şu dikiş payları içinde kalacak şekilde şöyle ikiye katlıyorum. Evet, böyle ikiye katladım. Şu dikiş paylarını açıyoruz. Şu şekilde üst üste getiriyoruz ve buraya bir tane iğne takıyoruz. Daha sonra bu dikişimin sağına ve soluna üçer santimden işaret alıyorum. Şimdi kesmiş olduğumuz bu daireyi işaretlemiş olduğumuz bu yerden itibaren başlayarak bunun tüm çevresine dikiyoruz. Ta ki şuraya gelene kadar. Yani şu iki işaret arası bizim açık kalmış oluyor. Şu katını ayırmadan dikmeye dikkat etmeniz gerekiyor. İsterseniz öncelikle bu iki katı birleştirip ondan sonra bunu üzerine dikebilirsiniz. İsterseniz de şimdi benim yapacağım gibi birlikte bu parçaları birleştirebilirsiniz. Hemen dikmeye başlıyoruz. Görüntü şu an bu şekilde. Şu yuvarlağın neden buraya bu şekilde fazla geldiğini birazdan göstereceğim. Şimdi şu ilk diktiğimiz kısmı büzmeye başlayacağız. Şimdi ben iğnemi ipliğimi geçirdim. Şuradan başlayacağım. Şöyle yukarıda bir santim kalana kadar büzgü almaya devam edeceğim ve sağlamlaştıracağım. Bu şekilde yaptıktan sonra bir de iğnemi düzüne çeviriyorum. Aynı şekilde şurayı da, yani iğnemi şunların arasından geçirerek burayı da sıkıştıracağım. Bu şekilde büzme işlemi yaptım. Hemen burada sabitleyeceğim. Şu kısmı ekstra kumaşla kapatacağımız için buranın çok fazla bir önemi yok. Yeter ki şöyle sıkı bir şekilde birleşmiş olsun. Şu arka tarafı olacak. Bu da ön dışarıda görünecek tarafı olmuş olacak. Şöyle göstereyim tersten. Burası bizim dikmediğimiz kısım. Şurası başımızın ön kısmına gelecek olan yer. Bir de şu arka boyun kısmını ayarlamamız lazım. Bunu şöyle tam ortaya gelecek şekilde ayarlıyoruz. Hatta şöyle yapabiliriz. Şöyle yaptık. Burası bizim ensemiz olmuş oluyor. Hemen oradan bir işaret alıyorum. Burada da şöyle tam ortaya yine bir büzme işlemi yapacağız.
Ve bu şekilde arka tarafımızı da şöyle büzmüş oluyoruz. Şimdi bunun düzünü çeviriyorum. Burası arkası. Şurası da önü olacak. Peki şimdi ne yapacağız? Ben kendi başımda gösteremeyeceğim için manken üzerinde göstererek anlatmaya çalışacağım. Bunu bu kadar diktikten sonra başımıza takıyoruz. Öncelikle saçımızı şöyle çok tepeden olmayacak şekilde topluyoruz. Daha sonra diktiğimiz bonenin şu açık olan kısmı ön tarafımıza gelecek şekilde boneyi başımıza takıyoruz. Saçlarımızı da bu şekilde böyle içinden yerleştirdikten sonra şu yuvarlağımızın fazlalığını şu açıklıktan içeri doğru alıyoruz. Boneyi bu şekilde başımızda ayarladıktan sonra isterseniz buraya şöyle sabunla kendiniz işaret alabilirsiniz. Şimdi bu işareti aldıktan sonra ben bunu başından çıkartıyorum. Şöyle çıkarttım. Bakın işaret aldığım yer şöyle belli zaten az çok. İsterseniz şöyle hani makasla bir santim dikiş payı vererek kesebilirsiniz. Ya da diktikten sonra da bu kesme işlemini yapabilirsiniz. Şöyle burası bonemizin düzü. Tersini çeviriyorum. Şurada sabunla işaretlediğim yerler vardı. Burayı şöyle yine elimde muntazam olması açısından büzgü alacağım. Bu kısmı da şöyle büzdükten sonra şurada büzgümüzün üzerinde şöyle bir santim bir boşluk bırakmıştık ki burası bizim dikiş payımızdı. Bu payı şöyle bu büzgünün üzerine yerleştirerek şu dikişin devamıymış gibi dikerek burayı da birleştiriyorum.
Bu şekilde diktikten sonra şu fazlalığı artık kesip alabiliriz. Şimdi bonemizin şöyle düzünü çeviriyoruz. Şu önümüze gelecek olan kısmın şu büzgülü olan yerini kapatabilmek adına şöyle dört santim eninde on santim uzunluğunda bir parça kesmiştik. Bu parçayı şimdi buraya kapatacağız. Onun için bunu şöyle katlıyoruz. Daha sonra şu boşluk kısım var ya, bunu şöyle yerleştirip şu dikişe yakın bir şekilde buradan dikiyoruz. Buraya sabitledik. Şimdi şu ucunu da yine şöyle yapıyoruz. Ve bunu şuradan kapatıp şöyle arkasına çeviriyoruz. Ve şuradaki dikmiş olduğumuz pay var ya, bu paya bunu şöyle şuradan sabitliyoruz. Şu fazlalığını da artık kesebiliriz. Şöyle çevirdiğimizde dikilmiş hali bu şekilde oluyor. Hemen bunu bir mankene giydirelim. Bir de mankende bakalım. Evet arkadaşlar, duruşu bu şekilde. Şöyle siz takarken arkanızda topuzunuzu, saçınızı düzeltebilirsiniz. Eğer boynu açık tercih ediyorsanız bunu bu şekliyle bırakıp böyle kullanabilirsiniz. Eğer ki boynu kapalı tercih ediyorsanız da ona da şimdi hemen şuraya bir parça yapmamız gerekiyor. Boyun kapama parçamız var. Onun da nasıl eklendiğini göstereceğim. Boynu kapalı isteyenler öyle, açık isteyenler de bu şekliyle kullanabilirler. Bonemizin şu ensemize gelecek olan kısmından sağına ve soluna on ikişer buçuk santim işaret alacağız. altmış santim uzunluğundaki boyun kapama parçamızı alıyoruz. Bunu şöyle ikiye katlıyoruz.
Daha sonra şu kumaş katı olan kısımdan şöyle yirmi santim işaretliyorum. Buradan şöyle alt köşeye doğru bunu dikeceğim arkadaşlar. Daha sonra bir de buradan on iki buçuk santim ölçüp işaretliyorum. Şimdi şöyle burayı dikip gelelim. Şu fazlalığı kesiyoruz. Daha sonra bunu şöyle çeviriyoruz. Şöyle bu boyun kapama parçamızı bu şekilde diktik. Düzünü çevirdik. Şimdi bunda da şöyle on iki buçuk santimden işaretler almıştık. Bu işaretleri şu bonede aldığımız işaretlerle birleştirmeye geldi sıra. Arkadaşlar şu arkadaki büzgüye bu dikişimiz aynı hizaya gelecek. Şöyle bunu yüzü yüzünde buraya yerleştiriyorum. Hemen şuradan bir tane iğne takıyorum. Daha sonra şöyle yavaşça bunu da şu şekilde bu işaretlerim üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve buradan başlayarak diğer işarete kadar dikiyorum. İsterseniz iğneleyin, isterseniz benim gibi iğnelemeden de dikebilirsiniz. Hemen şuradan dikmeye başlıyorum. Bu parçayı bu şekilde buraya birleştirdikten sonra şu açık olan kısmı da sanki hani şu dikişin devamıymış gibi şöyle yarım santim katlayıp dikiyorum. Kumaş esnek bir kumaş olduğu için makine dikerken ister istemez şöyle atlamalar yapabiliyor. Eğer sizin ev tipi makineniz varsa siz burayı zikzak dikişle dikebilirsiniz. Çünkü esneyen kumaşlarda düz dikişi yaptığımız zaman ister istemez bu kısım takıp çıkartırken esneyeceği için dikişte patlamalar vesaire olabiliyor. Bunu önlemek adına da zikzak dikişi yaparak daha kullanışlı hale getirebilirsiniz. Ve bu şekilde bonemiz artık bitti. Şu iç kısımlarına overlock makineniz varsa ister overlock çekin, yoksa da bu şekilde de kalabilir. Çok problem değil. Çünkü bu kumaş atan bir kumaş değil. Yani overlock çekip çekmemek çok da problem olmuyor. Şimdi bunu hemen mankenimize takıp bir de mankende bakalım.
Ve bu da boyun kapalı hali arkadaşlar. Tercihinize göre dediğim gibi ister boynu kapalı ister açık olarak bu boneyi sizler de hazırlayabilirsiniz. Şöyle bu arkadan görünüşü, şöyle yandan ve bonemiz bu şekilde hazır. Eğer ki giyerken şu kısımlar hani başınızdan geçmekte zorlanıyorsa şurayı biraz daha açabilirsiniz. Yani tercihinize göre, başınızın büyüklüğüne, çevresine göre bu kısmını siz kendiniz değiştirebilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.